Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugünkü videoda e, geçen tanıttığım Ray Striker'la e, elimde combo bir Beyblade olan, şöyle Lacerta bıçağı olan, Uranüs enerji halkası olan ve tabii ki e, Sagittario Facebolt olan bir Beyblade ile kapıştıracağım. E, bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. E, kimin kazanacağını düşünüyorsanız yorumlara yazın lütfen. Başlayalım. Hadi fırla. Fırla. Ve bayağı sert Lacerta. Lacerta ilk mücadelenin galibi oldu. Bakalım Striker döndürebilecek mi maçı? üç iki bir. Fırla. Striker. Evet, Striker neredeyse atıyordu sağ dışına. Bayağı kıran kırana bir mücadele. Baş başa müc- bir mücadele. Ve Striker bu defa kazandı ve maçı bir bire getirdi. E şöyle devam edelim. Yine ilk Striker fırlatayım. Lacerta biraz çılgın. Hadi fırla. Lacerta ve mücadele. Mücadele şu an berabere. bir bir hala. Lacerta'yı bu defa ilk fırlatacağım. Daha sakin fırlatmaya çalışacağım. Fırla. Lacerta neredeyse sağ dışına çıkıyordu. Bayağı tehlikeli bir çarpışmaydı. Striker, Striker neredeyse zıplatıyor ve, ve Striker onu sağ dışı etti. Knockout etti. Striker şu an iki bir öne geçti. Striker şu an iki bir önde. Ve şu an diğer mücadeleye geçelim. Fırla. Hadi. Fırla. Ve yine berabere bitti. Hadi fırla. üç iki bir. Ve Striker aşırı sağlam bir defans yapıp mücadeleyi üç ikiye getirdi. Geri dönüş yaptı. bir sıfır, bir bir yaptı. iki sıfır, iki iki yaptı. Ve şu an üç iki yapıp mücadeleyi kazandı. Video bu kadardı arkadaşlar. Yorumlarda mücadelenin nasıl olduğunu belirtmek isterseniz yazın lütfen. Bu arada abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha iyi içerikler gelecek. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.